Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bir okul günü vlogu çekeceğim. Çünkü fark ettim ki 4. sınıfta hiç vlog çekmemişim. O kadar yoğunum ki. Bugün de yine yoğun günlerimden biri. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Şimdi hazırlandım, okula gidiyorum. Bir dersim var. Sonra bitirme projesi için arkadaşımla çalışacağız. Sonra bir tane online sınav var. Onu yapacağız. Böyle yoğun bir gün olacak. Akşam da spora gideceğim. 4. sınıftan da vlogum olsun istiyorum. Böyle bir atlet giydim. Altıma böyle bir etek giydim. Cowboy bu botlardan giydim. Şöyle kazak atacağım yine kahverengi. Kahvaltı yapıp derse geçeceğim. Kahvaltı için de labne, avokado, hindi füme, bir de yumurta. Onları hazırladım. Şimdi gidip onu yiyip sonra hemen derse koyacağım. Biraz geç kalmış olabilirim derse çünkü alarmımı çalmadım. Çanta olarak da bunu alacağım. Bunda bilgisayar ve tabletim var. Bu da normal üzerime olaraktan. Kazak olarak da şu kazağı alacağım. Ve etek. Gidelim. Arama. Dersi bitirmiyor. Şey yapıyor. Makas. Ben de öğreniyorum yani. Daha 5 dakika oldu, benim başım ağrıyor. Arkadaşlar şimdi okulumuzun kafesine geldik Güzide. Burada kahve içip çizime devam edeceğiz. Şu an içeride oturuyoruz. Böyle bir bilgilendirme. Alp. <laughs> Böyle bir yer. Bitirme yapıyoruz. Bir sürü bir şeyler sipariş ettirdi. Onları bekliyorum. Bugün gelecek. Bugün sıcaklık ölçen bir alet yapacağız.
Çekiyorsun.
Evet.
Ay, uzun zaman olmuştu arkadaşlar.
Evet işte 4. sınıfta hiç çekmemişiz o yüzden.
Ben ilk haftada yoktum, o yüzden videolarda çok görünemedim.
Evet. Evet Aysel.
Ama daimiyim, buradayım.
<laughs>
Benim kadar değil.
Evet arkadaşlar, dersten çıktık. Bizim de bitirme hocasıyla bir toplantımız vardı. Onu hallettik. Bakalım.
Bakalım. <laughs> Ben ne diyorum, ne yapıyor? Bir daha göster, tam gözükmedi.
Ne zaman dönecek diye bekliyordum ben de, biliyor musun?
Ha, çok güzelmiş.
Arkadan moda dahisi beni çevir. Moda dahisi bir kolye sallandırdı arkadan. İyi güzeldi.
Değil mi? Çok iyi. Benden influence'landın. Alp de çok teşekkür ederim. <laughs> Sınav yapıyoruz birlikte.
Çizim.
Mango 55 liraydı.
Mangolu.
Bence çok ucuz olmuş yani. Narda 20 liradan fazla vermemişimdir.
Nar güzel şey ya, nar severim.
Bir tane aldım evde, bin tane.
Oğlum bu nedir var ya?
<laughs>
Nasıl ayıkladım? Ben mesela hiç bilmiyorum ayıklamasını.
İşte böyle bir şey yapmıştım. Yulaf, muz, benim klasik labne.
Arkadaşlar BİM simit artık satmadığı için ben de Fatma Lip'te yiyorum.
Evet.
Girmiyorum sürede.
Size Önerin ne?
O planımız var artık başka zamana da.
110 konferansa katılabilir.
<laughs> Akif'e ikidir yanlış etkinliğe sokup duruyorum kanka.
Arkadaşlar bu kanalda benim her halimi gördünüz. Yani Fatma ile biz ikinci sınıfta falan arkadaş olduk. Ta o halimden bu hallere mezun olacağız falan.
Neler değişmiş biraz anlat.
Yani bu kim? Ben şu an bakıyorum ikinci sınıftaki Aysel değil. Eminim ki siz de fark ettiniz. Ben çünkü celebrity bir karakter olduğum için.
Evet.
Ama kamera açınca yine bir somurtkanlık geliyor.
Chat face.
<laughs>
Arkadaşlar artık kombinlerimiz daha iyi.
Fatma düşük bel takılıyor artık. Hala etek giyiyor gördüğünüz gibi <laughs> hiçbir şey değişmiyor.
Etekten vaz.
Asla değişmez.
Yes. Değişen benim gözlüklerim var. Geçen sefer Fatma çok güneşliyken bir kazak giymişti. Hani küfür etti artık sıcaktan. İçine şimdi atleti giymiş.
Yok, onun Bluetooth'u bir aksaklık yapıyor ya. Ortaya
Tartışmasın. Bu ikisini bastı.
Işığı yanmıyorsa
Das nicht fair. Tipine soktuğumu söyle.
Das nennt mich fair?
Ekran süremle kimse yarışamaz. Dünya üzerindeki her şakayı ben biliyorum.
bir tane kız var ya, biliyor musun? Aysel abi.
Rakibim bile değil.
Sen de öyle bir yarışma yapalım.
Bu çocuk kalkıyor.
Ben de gidiyorum.
O da Beykoz'a gidiyor.
Evime.
Biz işsiz güçsüz böyle oturuyoruz. <laughs> Das wird mich fair. Böyle şey giydim yani.
Üşüyorum şurada rüzgar esiyor.
Kaç. Arkadaşlar uzun zamandır ben ilk defa Fatma'nın vloguna şahit oluyorum. O yüzden çok heyecanlandım ve söyleyecek şeylerim çok fazla. Bu kız okuldan sonra evleniyormuş. Herkes birer gram, herkes bir gramını kenara atsın. Artık öyle bir seviyedeyiz ki insanlar evleniyor. Ben hani çocuk gelin falan olmayı düşünüyorum.
Zaten bu videodan önceki video Ayşe'nin düğün vlogudur.
Sen ayrı.
Benim en yakın arkadaşım evlendi ya.
Çocuk gelin oldu çocuk ya.
Çocuk 22 yaşında nasıl evlenmeye okey olabiliyor?
22 yaşında. Salak, ben üçlüyüm.
Üçlü olacaksın.
22 yaşındayım.
23 olacak. Ha.
Çocuk gelin. Aynen, ben mezun olduğumda Fatma ile biz 23 yaşında olacağız. Ve şimdi kızı tanımıyorum.
Bizim yurtta.
Üzerine gitmek gibi olmasın. Ama okulda gerçekten hani şu fenotipte kıvırcık gözlüklü çok fazla kız var. Ama sizi temin ederim ki en güzeli benim.
Çok güzelim lan.
En tatlısı, en cutie pie benim.
Ne kadar da alçak gönüllü bir insan ya.
Evet, en animeci, en K-popçu, en tatlı. Her şey benim. En kültürlüsü de benim.
<laughs> Bunların hepsi olursa.
En komiği de benim. Fatma benim yanımda ağzı susmaz. Ağzı kapanmaz.
Çok neşeli.
Gülmekten ölür.
Evet, çok komik. Bir de leoparlısı var. <laughs> Ay.
Ay babam yakalamasın, engelle de. <laughs> Babam benim TikTok'umu bastı da.
Oğlum babanın yakalaması kadar korkunç.
Dünyanın en komik olayı bu.
<laughs> Benim de...
Bugün de ekstra güzelim ya.
Yalan.
Fatma'ya dedim ki hani bugün başka dersimiz yok, ne bokum yemeye bu vlogu açtın.
Hı hı.
Dedim ki konuşayım o zaman.
Evet. Bugün burada çektim sabah.
Ha iyi yaptın, iyi yaptın.
Biraz. Bir sıcaklık termometre yapacağız.
Bu kız mühendis oğlum. <laughs> Sensör yapıyorum.
Sen nefes alın.
Şimdi et ve süt ürünlerimiz bozulduğunda birkaç gaz çıkıyor. NH3 ve H2S bunların başında geliyor arkadaşlar.
Hı hı.
Ben de bunları aynı zamanda multiplex detection yapacak bir cihaz üretiyorum.
Ha.
Ha.
Tabii.
Sensör.
Ama şöyle ki bizim laboratuvarımız yok. O yüzden literatür araştırıp birazcık şey gidiyoruz.
Yazıda kaç TÜBİTAK'a başvurmanız? 18'ine ertelendi, başvursana.
Ya.
Make it make. Ben sana dedim.
Fatma benim travmalarımla o kadar iyi dalga geçiyor ki.
Her güne bir renk giyiyorum böyle. Bir de benim tarzım çok belli yani. Hep basic üstlerim var. Onlara göre bir kombin yapıyorum.
Alışveriş bağımlısı. Ya arada kıyafetlerini alırız. Allah razı olsun, kombinliyoruz. Evde hiçbir şey olmadığı için ve benim karnım zil zurna aç olduğu için Fatma bana sahip çıktı ve bana yemek söyledi. Rapor yazıyor. Öyle.
Akif olmak istemiyormuş arkadaşlar vloglarda. Normalde kendisi sabaha kadar konuşur ama okul günüm vlogu.
Evet arkadaşlar, saat 2'yi gösterirken ömrüm biricik gözümün nuru Akif Karaveli geldi. İkimiz de bordo giymişiz.
Tam şu an ne giydi?
Onu çok seviyorum.
Fatma Nur. Baş tacı Aysel adamdır. Gerçekten Aysel sevdiğimiz bir şahsiyet, karakter. Özel biri. O biri.
Bu abi biri mi yani? Bu abi birisi. Ömrünüzde bir kere böyle bir insanla tanışmanızı çok...
Gtü 110 diye getirdiler bizi buraya. Çay içiyoruz şimdi 100 ileriye ama diğer tarafta işimiz var. Yine dolandırıldık galiba.
Bir matematik konferansına girecekler.
Mayu'ya da mesela fakir der.
Bu şekilde.
Fatma dediğinde büyük.
Bu
Arkadaşlar şu an seminere gidiyoruz. Neden diye soracak olursanız.
Gtü 110 alıyorlar. Ben de eşlik ediyorum.
Evet, Gtü 110 diye bir dersimiz var. 6 seminere katılmak zorundayız dönem boyunca. Şu an matematikte bir tane matematik semineri varmış. Adam Sabancı'dan gelmiş bu arada, biliyor musun?
Onu da ben buldum Fatma'ya. Onu da Fatma'ya ben buldum. Alakası bile yok dersle. Çok seviyorum.
Aynen.
Onu çok seviyorum.
Allah Allah.
<laughs>
Bu da feci yalanlardı.
Oğlum seviyor. Şaka yapıyorum ya, gömmüyorum.
O da bilmiyorum ki zaten anca bize
Ben hiç Akif'i gömdün mü?
Hayır.
yani
Arkadaşlar benim ev arkadaşlarımla 3 kişiyiz biz. Bir günlüğümüz var. O Beyza işte suratsız dediğiniz kız. Bir de bir arkadaşımız daha var. Biz ev günlüğü tutuyoruz.
Suratsız dediğin.
Bu çocuk da bizim komşumuz, tamam mı? Bir gün bizim evde geldiler. Aa dedi Akif günlük mü var falan filan okuyor. Biz de geçen sene Akif'i nasıl ayarız? Nasıl ayarız? Yazmışız Akif
bir dakikanın sebebini açıklasın.
laf sokuyordu sürekli.
Mal mısın ya?
Kanki biraz iğneleyici, aynen.
İğneleyici konuşan bir insandı.
İğrenç.
Laf sokuşturmuş. Ben de onu yazmışım. Gıcık olmuş. Tamam mı? Altında parantez içinde demişiz ki Beyza ile Aysel'in Akif'e max dayanma süresi 20 dakika. <laughs> Akif bunu okudu ve böyle.
Ne hissettin o an?
Dedim burada şu anda neden oturuyorum ki? <laughs> Eve davet eden bunlar ve yine oturuyorum, anladın mı? Ya bayağı hayatımda hiç o kadar böyle boktan hissetmemiştim.
Ya üzüldün mü? Ben gülerdim bu arada.
Ben bir durdum.
Ama günlüğümüzde
Şu an kalkıp gitsem ne kadar büyük bir kaos oluşur diye düşündüm.
Bence komik olurdu kalkıp gitsen.
bunun 3 ev arkadaşının adı geçmiyor ama bu çocuğun çok adı geçiyor bu arada. Kötü veya iyi, reklamın iyisi
Ama benimle hiçbir alakası yok komşuluğumuzun gerçekten.
Peki neden öyle yaptığını da söyle dondurma olayını.
Anlatayım. Ben Ramazan'da dondurma yiyordum. Yanımdaki arkadaşlarım da yiyordu. Bu gelmeden bitirdiler dondurmayı. Ben yavaş yiyordum. Akif de oruç tutuyormuş. Geldi bana merhaba demeden dedi ki <laughs>
Ya salak karı. Benimle ne alakası var? Çocuk parkına gitmişsin, dondurma yiyorsun. Çocuğun canı çeker, bir şey olur.
ben dedim ki yarın bana mı tutuyorlar?
Çocuk oruç mu?
Ben de ağlayarak günlüğüme yazdım sonra.
Hayır sakın sakın sakın. Sakın.
Mehmet Akif Karaveli bir star bizim günlüğümüz.
Tamam bunu nereden biliyorsun? <laughs> Malsın ya Aysel, gerçekten malsın.
Çocuğun günlüğü.
Arkadaşlar giremedik sunuma ya.
Ben de bitirdikten sonra söylüyorum.
İlk 15 dakika alıyorlarmış.
Ben yemeğe falan yaparım.
Biz bir saat geç kaldığımız için giremedik.
Ben istemiyorsun.
O yüzden <laughs> şimdi geri yürüyoruz.
Ne oldu değil mi?
Robotistan'dan kargoyu aldım. Şimdi böyle bir board söylemiştik. Böyle kablolar dişi erkek erkek dişi diye bir sürü kablo söyledik. Bir de NTG'lerimiz var. Sıcaklık sensörü yapacağız. Bir de bunları aldım. Şimdi Arduino'ya yazılım yükleyip bunları deneyeceğiz labda.
5 voltuna bağlantı. Bunu bağladım. Direnç versene. Şimdi bir tanesini NTG'ye bağlıyorum. Diğerini de şuraya bağlıyorum. Bağlandı. Video açsana. Bir nasıl yapalım? Eksi nerede bunun?
GND.
GND şu. Ama bu taraftaki mi bu taraftaki mi?
Fark etmez.
Şuradakini yapalım o zaman. GN. İki tane GN sıcaktan. Çıktı ya bu. Neyi demişti?
A0.
A0. Tamam. Bunu da yaptım. Tamam. Hı, bak. Bu hazır.
Silebilir miyim?
Arkadaşlar gün sonu ve ben bittim ve hoca benden 1500 tane şey istedi.
Mouse ver.
Alp ya nasıl yapacağım ya? Dinlen. Ben biyomühendislik okuyorum bu arada. Elektronik mühendisliği değil. İstediği şeylere bakın ya. Evet bunu yapmamı istedi ve 19 Kasım 5 gün yani.
Hmm.
5 günde ben bunu nasıl yapacağım ya?
Bilmiyorum nasıl.
Ay arkadaşlar o kadar açtım ki yemeği çekmeyi bile unutmuşum. Mercimek köftesi vardı, bulgur pilavı vardı, bir de güzel bir kebap vardı, etli bir yemek. İstedim ve kola içtim. Kola dünyadaki en güzel şey. Şimdi gideceğim, biraz dinleneceğim. Sonra hazırlanıp spora gideceğiz. Burası da <laughs> bu kadar eşya var ya. İşte bize... Şimdi spora gideceğim. Yedim bir tane. Çok lezzetli.
Antrenmanım bitti. Çekemedim çok çünkü. Akif 100 kere aradığı için şimdi üstümü giyip gidiyorum hemen. Kapıda bekliyorlar, beni dövecekler. Çıkmam lazım. Evet Akif Bey, aylık kaç bin TL harcıyorsunuz bir üniversite öğrencisi olarak? Ve ayrı evde yaşıyorsunuz sanırım.
25, 30.
<laughs>
Ben kuru bu arada. Allah'tan gitar çalmayı bilmiyorum. Yoksa çok felaket şeyler olabilirdi.
Neden?
Bu kadar.
Burak Bey, <laughs> üniversite öğrencisi olarak aylık kaç bin TL harcıyorsunuz?
31.
<laughs>
Diyorum. 25, 30, 30.
30.
Aynen aynen.
Ha tamam.
Söyleyemiyorum da ben.
Evet, 30 deyince uzuyor.
Aynen aynen aynen.
Şu an rapor yazmaya geldik ve ne içiyorum? Matcha. Bir de ceketime bakın. Çok güzel değil mi? Bu arkadaşlarımın evinin o tarafına geldik.
Şu anda yeni bir kahvehane.
Espresso Park.
Harika bir yer.
Hı hı. Matcha var. Çok.
Aşağı yoldaki kahvelerin hepsinin pabucu dama atıldı halbuki bu arada.
Evet. Aşağı yolda ne vardı?
İlk defa oturdum.
Mekbir'deki piyasa o kadar bitti ki. Burada da yok yani.
Piyasa önemli değil bizim için. Şu etrafı çeker misin? Otantikliğe bir bak. Harika. Gerçekten. Ve çalışan arkadaşlar da sağ olsunlar çok ilgililer. Dedim ki ben dedim bu saatten sonra kahve içersem uyuyamam. Bana az kahve, az buz koyun, sütü çok koyun dedim. Sağ olsunlar hiç ikiletmediler.
Ya.
Allah dert göstermesin ellerine.
Amin. Amin.
Tavsiye edilir.
Evet, güzel.
Gebze Teknik Üniversitelerine, Fatmanur Aras takipçilerine, ünlü Fatmanur Aras takipçilerine burası ağır bir şekilde tavsiye ediliyor.
Açıkçası ben çok şaşırdım. Beklemiyordum.
Ahmet Sait Karaveli'ye de buradan selam gönderiyorum.
Selam.
Makine bölümü, makine mühendisliği bölümü.
Makine bölümü. Ha.
Bizim zaten bir tek makine mühendisliği.
Kaçıncı sınıfsın?
3. sınıf öğrencisiyim.
Nasıl, sen 4 değil misin?
No, ben değilim maalesef.
2 yıl mı hazırlık okudun?
Sudur.
Hazırlığı çift dikiş aldım.
2 kere aldım.
Evet, o dönemler neyse, alttan da derslerimiz var. Yavaş yavaş bitirme derdindeyiz okulumuzu inşallah.
Evet.
Valla bence yani gerçekten bu işi isteyen bir adam varsa gelir zaten burada yapar yani boşu boşuna.
Makine.
Ama yani bunu anlatılacak bir şey yok. Burası yaşanır ya. Burası anlatılmaz.
Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Evet.
Festivallerimiz var.
Çok eğlenceli arkadaşlar. Ben size hemen festival görüntülerini ekliyorum buraya.
Hemen, hemen ekle.
Şekerine ıslak, bakma öyle. Bak ıslak, bakma öyle.
Mesela.
Abi ben onu saldım ya.
Evet arkadaşlar merhaba.
Gtü başıma bela alıyordum gerçekten.
GTÜ'nün son festival vlogunu çekiyoruz. Koza Fest son. Çünkü bitti artık arkadaşlar, yani 4. sınıf olduk.
Daha festival var.
Ama bu Koza son.
Arkadaşlar lütfen.
Arda anlat biraz. Ama şöyle.
Alayım. Arkadaşlar daha festivaller var, bitmedi.
Ay pardon.
Bir sonraki festivallerde biz de varız.
Arda Yasan sahne alacak arkadaşlar. Arda Yasan.
Evet, bir sonrakine varız.
Arda! Burak'la selamlaşamadık. Burak merhaba.
Sağ mı oluyor onların görüşleri?
Ben Erasmus'tan döndüm pardon.
Merhaba Fatma, hoş geldin.
Merhaba, nasılsın? <laughs> İyiyim ben de. Çok değişmiş. Ben değişmiş miyim sence?
Ellerinde olsa hiç kimseyi bırakmayacaklar kendi milletleri arasında.
Değişmiş miyim? Ya. Daha mutluyum.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Fatma'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Kanka bir ara belediye
Burak bana yorum yapmıyor artık. Neden bilmiyorum yani.
Yapacağım.
geçire gitti baba.
Görmüyorum artık.
Yok ben küstüm.
Eskisi kadar ekran sürem yok.
Ben sana küstüm de neyse. Neyse 4. sınıf diye belki affedebilirim.
Doğru, vakit yok. Beni hiç çekmedin şu an.
<laughs> Kimi çekiyorum?
<laughs> Hep arkayı çek.
Yani orada yani belediye başkanı.
Ya Akif biraz da sen konuş hadi.
Arkadaşlar bugün Koza Fest'e geldik inşallah. Çok eğleniyoruz. Harika. Yağmur yağıyor bir yandan. Yusuf geldi Almanya'dan. Burak da burada. Bu tipte etkinliklerimizin okulda daha çok yapılmasını talep ediyoruz inşallah. Daha güzel eğleneceğiz. Arda Yasan bir dahaki etkinlikte sahne alacak.
Burak sen niye almıyorsun?
Büyük büyük bir heyecanla bekliyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz.
Neden?
Yusuf selam söyle kardeş.
Herkese selam. Güzel bir gece oluyor.
İnşallah görüşmek üzere.
Tamam, teşekkür ederim arkadaşlar.
Okul genel olarak güzel. Biraz önce voleybol takımı seçmelerinden çıktık geldik. Okulumuzun içinde iki tane kahve var.
Okul sosyalleşiyor. Böyle şey yok.
Bir de BİM var. Okulun kıyısında bir BİM daha var. Bak iki BİM. Bir tane Güzide kampüs var. Bu Güzide var ya yani bir dışarıda bir içeride var. Bir kelebek restoran var ya.
Evet.
Kafayı yer, kafayı yer.
Evet.
Okulu okul yapan Marmaray.
Marmaray ben de.
Güzel bir okul bence.
Evet.
Öyle kendi halinde, kaşarı olmayan, rahatça anlaşabileceği. Az öğrenci olduğu için öğretmenlerimizle çok rahat diyalog kurabiliyoruz. Arkadaşlar da çok harika. Her dönem birileri kesin barışır, birileri kesin küser.
Evet.
Yani bunlar 20-25 yaşında insanlar ya.
Evet değil mi?
Vallahi bir bakmışsın cancıya, bir bakmışsın birileri arasına falan söyler.
Falan.
Çok küsüp barışma grafiği beklemezsin mesela değil mi? Yani çocuk gibi.
Burada evet.
Bugün bu benim makamdan bunu demiş, bu böyle oldu. Arkadaşlarımız daha iyi bilirler lütfen onlara doğru.
Nereden nereye diyorum bak. Nereden nereye? Ben şunu söyleyeyim. Nereden nereye diyorum arkadaşlar.
Nereden nereye?
Doğru gösteriyorum. Nereden nereye?
Bir manzarayı çeksene ya. Lütfen.
Hayır, ilk nerede oturdun?
Kokoreççi'de.
Hayır.
Neresi?
Kyk, deniz manzara.
Orası biraz okulumuza uzaktı ama.
Evet.
Ama orada tepe mepe vardı. Güzeldi yani. Orası böyle ormanla, dağıyla, bayırla.
Güzeldi. Tepe çok iyiydi.
Koyunlar güdülüyordu. Çobanlar, mobanlar.
Evet, sabahları sesli uyanıyorsun.
Mezarlık kıyısı. Sabahları koyun çanıyla uyanırdık.
Evet.
Güzeldi. Orayı da severdik yani.
<laughs> Balık yerken.
Ben zaten ünlüyüm.
Beyza zaten ünlü.
Beyza o balığı neden aldın?
Yiyemedim. Benim en sevdiğim Mezgit olduğu için ben mezgit söyledim.
<laughs> Beyza evet, niye aldın o balığı?
Sen niye söyledin, ben söyledim.
Dedim ki Beyza Trabzon'da balıktan anlar.
Öyle bakıyor de.
Beni hep uyandıktan sonra çekiyorsun ya da dersteyken. Normal hali arkadaşlar.
Normal hali.
Normal hali. Ben dünyadaki en tatlı insanım ama.
Sen biliyorsun. <laughs>
Yani.
Bugün mimarlık günü. Onu da kutlayalım.
Kimse kutlamadı arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlarda lütfen mimarlık günü kutlu olsun Irmak.
Irmak'ın mimarlık
Mimarlık Fakültesi ve Mimarlıkları Günü.
Mimarlık günü bugün.
Dur bunu geri çevirmem lazım.
Caddede çok güzel yorum var.
Evet, Fatmanur Aras. 2025-2026 Gebze Teknik Üniversitesi dönemi olarak bu dönemin başlangıcında bir ağır bir yorumlamanızı istiyorum. Geçen dönem çünkü Erasmus'taydınız.
Buraya gelince bir şok yaşadım. Dedim ki burada okumamız gerekiyormuş. Bunun farkına vardım. Bir de derslerimiz çok yoğun.
Neden?
Orada hiç ders çalışmadım.
Aha.
O yüzden zor geldi. Mesela bugün çok boştu.
Kaç saatlik boşluğunuz var?
Ders iptal etti hoca dersi öğleden sonra. Full boştu. Sonra ben gittim Güzde'ye arkadaşlarımla konuşurum diye arkadaşlarım da benimle konuşmadı da. Oturduk.
Acaba?
Ben böyle oturdum böyle bir 3 saat boşluğa baktım. Sonra dedim ben gideyim uyuyayım biraz.
Taksi driver yalnızlığı, evet.
Öyle. İlişkiler çok karmaşıklaşmış ben yokken. Herkes <laughs>
Yok ya.
Tabii ki de. Anlamadım. Herkes bir küsmüş, bir barışmış, bir date'ler falan pişmiş. Geldim şok oldum. Şu an adapte olmaya çalışıyorum. Aysel'le Beyza'yla çok vakit geçiriyoruz. Beyza'yla çok vakit geçiriyorum. Aysel'le geçiremiyorum maalesef.
Ha. Evet. Fatma Nur devam.
Öyle. Beyza gidiyor, umarım böyle biter ve çalışabilirim. Ve staj bulabilirim. Bu kaldı.
Aa.
Amcam kalmadı.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yani son sınıf olmamın bu kadar zor olmasını beklemiyordum. Video hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.